Türk'üm.
Türk'üm.
Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden çok sevmektir.
Özümden çok sevmektir.
Ülküm.
Ülküm.
Yükselmek.
Yükselmek.
İleri gitmektir.
İleri gitmektir.
Ey büyük Atatürk!
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda,
açtığın yolda,
gösterdiğin hedefe,
gösterdiğin hedefe,
durmadan yürüyeceğime,
durmadan yürüyeceğime,
and içerim.
And içerim.
Varlığım, Türk varlığına, armağan olsun.
varlığım, Türk varlığına, Armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.